Merhaba, dünyanın neresinde olursa olsun haksızlığa ve zulme karşı direnen halkımız. Merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün üç Nisan Pazartesi günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle Almanya'nın Berlin şehrinden bir haberle başlamak istiyoruz. Bildiğiniz gibi şu anda faşist yüz yirmi dokuz A ve B yasalarına karşı bir direniş sürüyor. Süresiz açlık grevi direnişi. Eda Deniz Haydaroğlu süresiz açlık grevinin on yedinci gününde. Ben ise otuz günlük açlık grevimin on yedinci günündeyim. Ee, Berlin'deki çadır her gün saat on birden akşam saat on sekize kadar açık. Adalet için Berlin'deki nöbet devam ediyor. Şimdi ülkeden haberlerle devam edelim. Kızılay'a bağışlanan kıyafet ve koliler İsmail Ağa cemaatinden çıktı. Ordu Fatsa'da ihtiyaç sahipleri için halkın Kızılay'a bağışladığı kıyafet ve yardım kolilerinin İsmail Ağa cemaatine bağlı Yavuz Sultan Selim Vakfı'na ait kaçak yurtlarda bek- bekletildiği ortaya çıktı. Yedi köylü işkenceyle gözaltına alındı. Urfa'da kalyoncu şirketin on bir bin dönüm araziyi kapatmasını istemeyen köylülerden yedi kişi gözaltına alınarak karakolda işkence gördü. Bölgede hem hayvancılık hem de tarım yapan halk on bir bin dönüm arazinin kapatılmasını istemediklerini belirtti. Adana Güzelyalı Mahallesi'ndeki Sinem Apartman'da depremde on bir kişinin ölümüne yol açtı. Bu olayla ilgili olarak gözaltına alınıp tutuklanan ve Sinem Apartman'ın üç müteahhitinden biri olan A K P kurucu il başkanı Avukat Ömer Faruk Gerger hakkında tahliye kararı çıktı. Amerika'nın terör örgütü NATO'nun genişletilmesine meclisten beklenen karar. Tüm burjuva basını, düzen sanatçıları seçimde sandık çağrısı yaparken düzen siyasetinden NATO'nun genişletilmesiyle ilgili beklenen karar çıktı. NATO'nun genişletilmesiyle ilgili olan karara meclisten tek bir hayır oyu bile çıkmadı. Halkın Sesi Radyo çok yakında yayında. Yeni bir site ve sosyal medya hesapları ile çok yakında yayında olacağını belirten Halkın Sesi Radyo, düzen basınına karşı yeni bir mevzi oluyor. Şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Portekiz'de yüzden fazla kurumun çağrısıyla barınma krizi için eylem yapıldı. Portekiz'in Lizbon, Porto, Braga, Aveiro, Viseu ve Coimbra kentlerinde binlerce insan yakıcı hale gelen konut sorunu için herkesin konut sahibi olma hakkı vardır diyerek sokağa çıktı. Fransız Savunma Bakanı Sebastien Lecornu, Ukrayna'ya gönderdikleri obüs mermisi sayısını iki katına çıkararak aylık iki bine yükselteceklerini duyurdu. Ayrıca Fransız hükümetinin Ukrayna'ya söz verdiği SAMP-T hava savunma sisteminin çok yakında gönderileceği belirtildi. Viyana'da bir Nisan'dan itibaren yürürlüğe girecek kira artışını protesto eden aktivistler şehirdeki boş evleri, boş binaları işgal etti.
Kenya'da sömürüye karşı eylemler devam ediyor. Kenya'da alım gücünün düşmesi sebebiyle başlayan eylemler iki haftadır devam ediyor. Ekonomik krize karşı sokağa çıkan eylemciler polis tarafından saldırıya uğradı. İki eylemci katledildi. Evet, bugün üç Nisan. Aynı zamanda tüm dünyada yankılanmış direnişiyle ölümsüz şarkımız yedi Nota'nın komutanı Helin Bölek'in de ölüm yıl dönümü. Buradan Helin Bölek'i saygı, sevgiyle anıyoruz. Mücadelesini kavgamızda sürdüreceğimizi söylüyoruz. üç Nisan haberlerinin sonuna geldik. Hoşça kalın.